Zürafa Saklama Rehberi. Evinde zürafa beslemeyi hiç düşündün mü? Evet dediğini duyar gibiyim. Zürafadan harika bir evcil hayvan olur, öyle değil mi? Peki ya annenle baban seninle aynı fikirde değillerse? Evet, bu zürafa çok tatlı. Evet, onu eğlence parkından kurtarmamız çok iyi oldu ama bu zürafa nasıl desek sanki biraz büyük ve çok ama çok sakar. Üstelik evde bu kocaman arkadaş için yerimiz yok. Ama neden olmasın ki dediğini duyar gibiyim. Aslında evde zürafa beslemenin harika bir yolu var. Zürafayı saklamak. Eğlence parkından kurtardığımız bir adet zürafamızı nereye saklayabileceğimize şöyle bir bakalım. Sevimli zürafa bacaya sığabilir. Arabanın bagajına da girebilir. Pekala, burası azıcık sıkışık oldu. Diğer evcil hayvanların evlerine konuk olabilir. Küvete. Küvet pek iyi bir fikir olmayabilir. Zürafanı çok sevdiğini biliyoruz ama evimiz bu uzun boylu arkadaş için çok küçük. Bizimle birlikte kalamaz. Yakalandık. Zürafayı buldular. Ama hemen umutsuzluğa kapılma. Sevimli zürafa dostun seninle kalabilir. Merdiven olmaz. Temizlik paspası hiç olmaz. Şimdi iyice düşünelim. Bir zürafa en iyi nerede saklanabilir? Ev olmadığı kesin. Park da olmaz. Buldum. Tabii ki orman. Kocaman, azıcık sakar hayvanlar için orman mükemmel bir saklanma yeri. Hemen ağaç dikimine başlamalıyım. Ama minik fidanların ormana dönüşmesi sandığımızdan biraz fazla uzun sürebilir. Fidanların büyümesini beklerken zürafan geçici olarak kılık değiştirebilir. Harika bir başucu lambası, tuhaf bir köpek ya da uzun boylu bir arkadaş kılığına girebilir. Kılık değiştirme tekniği işe yaramadı mı? Öyleyse zürafanı kamufle etmen gerekecek. Mesela bütün evi zürafa ile aynı renkte boyayabilirsin. Ya da zürafanı ev gibi boyayabilirsin. Bu çok iyi bir fikir değildi galiba.
Saklama, kılık değiştirme ve kamuflaj teknikleri sonuç vermedi mi? Öyleyse belki de annen ve baban haklıdır. Sevimli zürafa gerçekten çok büyük ve azıcık da sakar. Ve onu evde beslemek pek iyi bir fikir olmayabilir. Sonunda evde size bile yer kalmayabilir. Bu durumda yapılacak en mantıklı şey sevimli zürafayı mutluluk içinde yaşayacağı, gerçekten ait olduğu yere, evine, yani ormana götürmek. Kocaman ve azıcık sakar dostlarımızın evi orman. Zürafamızın artık saklanmaya ihtiyacı yok. Tabii eğer saklambaç oynamıyorsanız.